Montajuyduservisi.com'dan hepinize sevgiler, saygılar. Esenler Uydu Servisi olarak bizler Esenler'de ikamet etmekteyiz. Sizler de Esenler'de oturuyorsanız veya civarlarda oturan ilçelerde oturuyorsanız televizyon sorularınızı ve çanak anten sorularınız için bizlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi montajuyduservisi.com üzerinden bize hizmet verdiğimizden dolayı sizler bu sayfamıza girerek 538 034 24 04 numaralı telefonlarımızı arayarak bizlere kesinlikle ulaşabileceksiniz. Şimdi sayfamıza giriş yaptığımız zaman burada görmüş olduğunuz gibi merkezi santraller ile yapmış olduğumuz montajlar var. Bu merkezi santrali biz yapmış olduk ve üzerine telefonlarımız yazıyor, görüyorsunuz. Sizler de aynı şekilde titiz bir çalışmayla merkezi uydu santrali yaptırmak istiyorsanız bize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hatta bunun yanında bireysel çanak antenleri montajı da yapabiliyoruz. Tamirlerini yapabiliyoruz. En zor şartlarda bile, en kötü olan çatı kısımlarında bile montaj uydu servisi olarak Esenler Mahallesi'ne gelip bütün mahallenin görmüş olduğunuz gibi Mimar Sinan Mahallesi, Namık Kemal Mahallesi, Fevzi Çakmak Mahallesi, Esenler'e gelerek bütün çanak anten montajını ve tamirleri kolaylıkla yapabiliyoruz. Bizlere ulaşmak için 538 034 24 04 numaralı telefonlarımızdan bizlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar, mutlu yarınlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.